Merhaba arkadaşlar. Ya söylemek istemiyorum ama da. İnşallah şuraya gelince anladınız mı? Şimdi anladınız mı? Kafam ameliyata gireceksin.
Ben siz doğum mu? Beni çağırmayı mı unuttun sen?
Ya öyle bir şey olmadı be. Ya. Öyle bir şey olmadı.
Ben siz ha?
Lan sana ne lan benim şeyim yani. Sen boş ver.
O benim yengem. Pardon, o benim görümcem ne işte.
Ulan amına.
Tıklamak ıslanırız ha. Ağzım... Nerede lan benim sopam? Evde unuttum doğru. Sopayı da getirdi. <gasps> Burada sopa vardı ya sanki, bir çık. Aha, gözünü yakarım ben de bunu.
Hayır.
He, tamam.
Doktor hanım siz işe başla. Tamam.
Ay dur, beni de bekle. Burada doğurmayacağım değil mi?
Hayır, bu da olmayacak tabii ki de, siz çıkan. Çıkın amına.
Ağzını devam. Ben gizli gene...
Doğurmam lan. Hadi siktir sen.
Tamam. Ben gizli gene izliyormuşum. İzle izle, sen de izle. Senin karın yani.
Karımın götüne bakıyor.
Tövbe.
Ha.
<gasps>
Şöyle bakalım.
Ay dur yağlam.
Bebeğiniz 4 aylık.
Dur bekle. Şöyle soralım karnınıza. Sürdük. Acaba şu bebeği kaçırsam ya, onları vermeyip öldü deyip. Çok yaptım ama bu sefer yapmayacağım. Bebeğiniz 4 aylık değil, 8 aylık, yani 9 aylık, yarın doğuruyorsunuz hanımefendi.
Ne?
Ne? Lan ben daha dün cinsiyetini öğrendim, 4 aylık dediler. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Dalga geçmiyorum, bize yalan söylemişler.
İşlem bitti, çıkabilirsiniz.
Kadının sesi bu değişti. Gel gel.
Biz izledik, biz biliyoruz kıyafetleri.
Dur. Dur odaya çık götürelim şu kadını. Odasına götürelim. Ay neredeler? Kadının odası şuradaydı. Abla kalk. Bizim yerimiz ora.
Tamam be, uzandım benim sıvam.
Hanımefendi siz hamile değilsiniz.
Ay doğru, kıyafetimi giymedim, hamile sattırışko. Şöyle şuradan hangisi lan? Ha. Hamileyim bak.
Ha tamam, bakıyorum.
Haydi.
Hadi hadi yarın olur. Biz uyuyalım biraz.
Ben eve gideceğim. Sen ne alt yiyorsun? Ya aşkım hadi ben uykum var.
Lan sen karını beklemeyecek mi burada tipsiz?
Öf tamam tamam. Tipsiz otistik.
Tamam tamam hadi hadi uyuyalım. Uyumaksak yoksa ben öbür dünyaya giderim. O kadar yani giderim.
İnga inga annem istiyorum anne.
Lan bu kim? Otistik çocuk mu doğurdular az önce?
Benim çocuğum değilsin. Siktir git.
Hadi hadi seni doğuma götürelim yoksa gecikeceğiz.
Hav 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 hav.
Ay sen git. Seni doğuma götürelim yoksa gecikeceksin. Hiç kimsenin haberi yok. Ha biz üçümüz biliyoruz tek ha. Haberiniz olsun. 24. Kaçıncı kattılar şuradan bakayım ben. Doğumhane. Ya Rabbim kabin açık gittik farkındaysanız. Niye korkmadınız siz?
Ya ilk defa mı gidiyorsun? Ben bu hastaneye ayağım kırılmıştı gelmiştim.
Ay ay. Karının haberi var mı? Neyse hadi.
Yok ya sen boş ver şimdi bana ver.
Ay, dur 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 sen gidemeyeceksin ameliyata. <gasps> Doktor bey şu kadını ameliyata alır mısınız?
Tamam.
Tabii buyurun. Hanımefendi böyle geçin. Sedye yatmayacaksınız tövbe estağfurullah. Yani.
<laughs>
Evet la bu. Ay ben erkek doktorum doğru.
Ben göreyim oğlu ya. Ay siz çıkın hayatını.
Ayarladığınız için teşekkürler. Çıkımızı yapacağız ameliyatı. Ay şöyle. Ay nasıl olacaksın?
Şimdi bebeğim.
O sen niye ağlıyorsun? Ay adı üstünde bir şey oluyorsun. Aa, baba oluyorsun yani. Ben kaç kere anne oldum? 3-4 kere oldum. Yani 3 kere oldum.
Dur.
Özel bak ağlamayı kes yoksa çocuğun ağlama sesini duymayacağız. <laughs> Çocuğun ağlama sesini duymayacağız.
Yok bu benim kızım değil ya. Benim kızım eşek gibi güler kesinlikle.
Çocuk doğdu.
Oo.
Nasıl?
Oğlum ben niye sabah oldum lan şimdi?
Ay bak dur. Çocuğu anne ben göreceğim. Hanımefendi iyi misiniz? O benim torunum. Çıkın torunumu göreceğim. Torunumu göreceğim. Ay, alın torununuzu başınıza çalın ya. Uy, yiyeyim ben seni.
Ulan oynadım.
Yiyeyim ben seni. Yiyeyim ben seni. Al çocuğun. Ya niye ağlıyorsun? Bak çocuk da ağlayacak. Sen ağlama ben de ağlarım. Ay bak çocuk ağlamayı öğrenemeyecek senin yüzünden ha.
Çocuğum da mı? Çıkın üstümü değişeceğim. Bu ya çok büyük geldi buna.
Onu niye tutuyorsun?
Bacaklarım kırık değil la benim. Yanlış gittim ben.
<laughs> Bacakları kırık kolunu giydir.
Yok kızlar zaten bacağı da kırık. Neyse. Videoya devam edelim. Çocuğumu verin. Ay. Ver teyzesini, ay, şeyini görecek, teyzesini görecek.
Hadi eve.
Pardon, halasını görecek o biraz. Halacığım ne yapıyor? Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Özer sizden karısını sakladı. Saklamadı ya, zaten eskisiyle aynı yani. O sen ne ara sarışın oldun ha? Aklıma yeni geldi.
Ya oğlum öyle öyle ama.
Ben de ne ara siyah oldum? Şaka şaka. Neyse arkadaşlar abone olup like attıysanız görüşürüz.
Ben engelliyim, ben engelliyim, ben hayata.
Hoşçakalın, mutlu kalın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Görüşürüz. Özer dur.
İnşallah görüşmeyiz.
Dur. Özer espri yapsana la.
Niye?
Eskiden çok senin esprilerin çok seviliyor da.
Ay şu garibim espri bekliyor. Hadi hadi.
Espri yap.
Emak.
Espri yap.
Emak. Emak.
Espri yap.
Tamam yapacağım. Emak eskiden var ya, sen kaç yaşındaydın biliyor musun?
Kaç?
Ben ne bileyim.
Ya da espri yaplarım komik olsun.
<laughs>
Herkes çığlık atsın.
Tamam. Hastanede niye bir eksik kat var biliyor musun?
Niye?
Çünkü yerin altında hastane yapıldı.
Ya bunu herkes biliyor. Espri yap. Espri böyle herkes gülmek istesin. Mesela örnek veriyorum. Özer.
Ne?
Sincap niye fındık yermiş?
Niye?
Kilolu olsun diye. <laughs> Mesela örnek vereyim. Ağaç kakan niye ağaç kazıyormuş?
Kakan diye. <laughs>
<laughs> Hayır. Neden söyleyeyim mi?
Ne?
Ağaç adı ağaç kakan diye. <laughs>
Ya tamam bak şimdi kardeşim.
Tamam tamam. Tamam hadi arkadaşlar abone olup like attıysanız hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.